Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de eşleştirmeli testlerin özelliklerine değinmeye çalışacağız. Son yıllarda özellikle sınavımızda bu tür testlerden oldukça fazla sayıda soru geldiğini biliyoruz. Bu nedenle de karşımıza çıkabilecek yine alternatif bir soruyu cevaplayabilmek için bunların özelliklerini hep birlikte gözden geçirelim. Şimdi eşleştirmeli testler bilindiği gibi öncüller ve seçenekler dediğimiz iki tane sütundan oluşan bir test türüdür. Yoklamak istediğimiz hedef davranışları öncüller kısmına, tabii ki sağ tarafına da alternatif ve doğru cevapların yer aldığı seçenekler bölümünü yazmak suretiyle oluşturduğumuz bu testte seçeneklerin başlarına bir takım harflendirmeler yapıyoruz ve öğrencilerimizin öncüllerin başlarına doğru cevaplarını düşündükleri bu harfleri yazmalarını beklemekteyiz. Ancak eşleştirmeli testlerde öğretmen bu tür testleri hazırlarken ilk yapması gereken iş önce testin yönergesini yazmasını sağlamaktır. Neden yönerge önemli? Eğer yönerge yazmazsanız çocuklar bu tür testleri nasıl cevaplayacaklarını bilemezler. Bu nedenle biz yönergenin vakti zamanında testin güvenilirliğini etkilediğini söylemiştik. Yani teste uyulacak kurallar bütün anlamına gelen yönergeler yazalım ki sorular öğrenciler tarafından doğru bir şekilde cevaplanabilsin. Pekala, bu bizim birinci özelliğimiz, yönergeyle işe başlıyoruz. Peki başka ne tür özellikler var bu test türünde? Şöyle bir göz atalım hep birlikte. Efendim, şimdi önce sol tarafta yer alan şu örneğimize bir bakalım. Evet, öncüller ve seçenekler şeklinde yer almış. Biçimsel olarak doğru. Ancak bu kısmın hatası şu. Bakın, öncüllerin sayısı ile seçeneklerin sayısı eşit. Arkadaşlar, seçenekler ve öncüllerin sayısının eşit olmaması gerekir. Burada seçeneklerin sayısı öncüllerden fazla olmalı. Peki amacımız ne? Doğal olarak amacımız şans faktörünü en aza indirebilmektir. Seçenekleri ne kadar çok verirseniz öğrenciler şans yoluyla doğru cevap verme olasılıklarını böylece daha az kullanırlar. Şansı azaltırsanız hata da azalır. Böylece güvenilirlik artar. Bu nedenle ilk örneğimiz, yani sol taraftaki örnek hatalı, oysaki sağ taraftaki örneğimiz elbette ki doğruyu yansıtmakta diyebiliriz.
Bakalım. Bu arada bunu da sınavda sormuşlardı. Örnek bir eşleştirme test örneği vermişlerdi. Aynen şurada solda olduğu gibi. Burada hata nedir diye sormuşlardı. Zaten cevap da yukarıda yazdığımız ayrıntıyla tanımlanabilecekti. Pekala, şimdi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir bakalım lütfen. Şimdi bu eşleştirmeli test örneğine baktığımızda bakın öncüller ve seçenekler şeklinde ifade edilmiş. Biçimsel olarak bir problemi yok. Tamam. Şimdi burada dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi şu. Yine burada belki şuraya bir şey ekleyelim, satır ekleyelim. Hani buraya da bir ne diyelim, Doğu Anadolu diyelim madem. Tamam. Şimdi hani bir önceki örnekle aynı standartta olmasın. Bu unutulmuş galiba. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz husus şu. Öncüller ve seçeneklerde yer alan ifadeler benzeşik olmalıdır. Bakalım, bakın mesela seçeneklere bakın. Bölge, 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 bölge. Ama burada bakın İstanbul bir bölge değil, bir şehir. Benzeşikliği bu yüzden maalesef kaçırmışız. Sol tarafa da bakalım. Buğdayın en çok yetiştirildiği bölge, sanayinin en fazla geliştiği bölge, turunçgillerin en fazla, falezlerin en fazla olduğu, trafik sorunun en fazla olduğu. Bakın burada da bir benzeşiklik yok. Bazı sorularda hububat ürünleri, bazılarında özellikler. Bakın burada trafik sorunu gibi bambaşka bir konu. Yani benzeşiklik burada maalesef ki göz ardı edilmiş. Hemen sağ tarafa bakalım. Bakın buğday, ayçiçek, turunçgil, fındık hep ürünlerin nerede yetiştirildiğine dair sorular sorulmuş. Tabii buna doğru dedik ama tekrar şuraya o unuttuğumuz Doğu Anadolu bölgesini mutlaka eklemiş olalım ki bir önceki örnekle hata kusur aynı olmasın. O zaman seçeneklerde de öncüllerde yazdığınız ifadeler mutlaka benzeşik olmalı. Arkadaşlar buna benzer bir soru sordular çıkmış sınav sorularında. Burada ülkeler yazıyor. Bir tanesinde de Paris yazıyor. Kusuru nedir diye sormuşlardı. İşte hepsi ülke olacak veya da hepsi şehir olacak şeklinde. Bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar, burada da dikkat ederseniz biçimsel olarak baktığımızda biz hep şöyle bir test türüyle karşı karşıyaydık. Öncüller, seçenekler. Ama bakın burada tam tersi olmuş. Seçenek, öncül. Bu bir kusur, bu bir hata. Öncüller solda olmalı, seçenekler ise hemen sağda olmalıdır. Çünkü bizim okuma düzenimize göre çocuk ne yapar? Önce kabotaj kanunu öncülünü okur. Sonra bu kanunun ne zaman çıkartıldığını seçeneklerin arasından seçmeye çalışır. Bu yüzden öncüller solda, seçenekler sağda olmalıdır. Yine bu bölümde sınavda sorulmuştu sizlere.
Bakalım şimdi değerli arkadaşlar. Burada öncüller solda, seçenekler sağda. Problem yok. Yine öncüller, evet, belli bir zaman dilimindeki tarihi olaylar. Seçenekler bakın yine birbirine yakın ve benzeşik. Yani benzeşiklik açısından problem yok. Seçeneklerin sayısı problem yok. Öncüller solda, seçenekler sağda. Burada da problem yok. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken çok çok önemli bir özellik var. O yüzden bu örneği sizinle paylaşıyorum. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi halifeliğin kaldırılması 1924. O zaman buraya Denizli yazacak çocuk değil mi? Tamam. Peki Tevhid-i Tedrisat, bu da 3 Mart 1924 yılında yapıldı. Şimdi ne oldu? Seçeneklerin arasında Denizli dediğimiz şu, özür dilerim yanlış çizdik ama 1924 yılı görüldüğü gibi hem halifeliğin kaldırılması hem de Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkartılması öncüllerin cevabı oldu. Yani bir seçenek birden fazla öncülle eşleşti. Bu bir kusur mudur, değil midir? Onu konuşacağız. Arkadaşlar burası çok önemli. Bunu da sınavda sordular. Bir seçenek birden fazla öncülün cevabı olabilir. Bu bir kusur, bu bir hata değildir efendim. O yüzden de siz eğer böyle bir durumla çocukları karşı karşıya bırakacaksanız testin yönergesine de bunu yazabileceksiniz. Ve daha doğrusu yazmanız gerekir. Bazı seçenekler birden fazla öncülün cevabı olabilir şeklinde bir ifadeyi de kullanın. Eğer kullanmazsanız çocuk bir seçenek bir öncüle cevaptır diye de düşünebilir. Bu da aldatıcı olur. Dolayısıyla da test kuralları doğru bir şekilde bilinmez ve güvenilirlik böylece zayıflamış olur. O yüzden ekranda görmüş olduğunuz bu örnek bu haliyle zaten doğruydu. Yani kabotaj kanunu işte. Öğrenci yazacak burada herhalde 26 yıl yanılmıyorsam. Kadınlara belediye seçim hakkı 30 olmalıydı. İzmir İktisat Kongresi 23 olmalıydı. Saltanat 1922 olmalıydı. Harf İnkılabı 1928 olmalıydı. Bakın doldurduk. Dediğim gibi Denizli'yi işaretlediğimiz iki tane öncül oldu. Bu arada bir özellik daha hemen söyleyelim. Seçeneklere dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Seçenekler bakın karışık değil, belli bir sistematik dahilinde sunulur. Böyle hazırlanmak zorundadır. Hani şey gibi, çoktan seçmeli testlerde sayısal ifadeleri büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe yazıyoruz ya. Burada da aynı özelliği burada da korumak durumundayız diye düşünelim efendim.
<clears throat> Biraz önce söylemiş olduğumun karşılığı evet burada da bir kez daha verilmiş. Pekala, bunu söylemiştik zaten. Seçeneklerin de belli bir düzende olacağı, birden fazla seçenekle öncülün eşleştirebileceğini zaten söylemiştik. Bakalım. Evet, bir soru çözelim bakalım. Yukarıdakilerden hangileri eşleştirmeli testlerin özelliklerinin içerisinde yer almaktadır diye bakalım. Bir eşleme takımında öncüllerle cevaplar eşit sayıda olmalıdır. Hayır, bu bir kusur. Bu olamaz. Öncüller ve cevaplar listesinin her biri kendi içinde benzeşik olmalıdır. Kesinlikle homojen olacak, değil mi? Seçenekler birden fazla öncülle eşleşebilir. Evet, eşleşebilir. O zaman 2 numaralı ve 3 numaralı öncüller bizim doğru diye kabul edeceğimiz özelliklerdir. Ama 1 numarayı istemiyoruz. Asla eşit sayıda olmamalıdır diyelim değerli arkadaşlar. Arkadaşlar evet, ders anlatım esnasında bazı konuların soru olarak yöneltildiğini ifade ettim ama aynı sorular farklı örneklerle tekrar tekrar karşımıza çıkabiliyor ki böyle de oldu zaten. O yüzden de tekrar her bir özelliği lütfen hakim olmaya çalışırsak işte fena olmaz. Sabrınız için teşekkürler. Daha sonraki derslerimizde tekrar görüşmek ümidiyle herkese iyi çalışmalar diyorum efendim. Hoşça kalınız.